Merhabalar efendim, ben TT. Bugün günlerden 31 Ağustos 2020 Pazartesi. Ağustos ayının son günü, haftanın ise ilk gününde sizlerle beraberiz. Bundan sonra haftada iki bölüm koyacağız derken maalesef ayı neredeyse iki bölümle bitiriyorduk. Kusura bakmayın, geçen bölümlerde de söylediğim gibi inanılmaz derecede yoğun bir döneme girdim. Ağustos ayı böyle enteresan biçimde sanki her şeyin birikip bir aralığa sıkıştığı enteresan bir ay oldu benim için. Bu yoğunlukta devam ediyor. Bu hafta da inanılmaz derecede yoğun bir hafta. Hani şu içinde olduğum saat içerisinde bir bölüm koydum, koydum. Eğer koyamazsam bu hafta içerisinde başka bir bölüm de koyabileceğimi zannetmiyorum. Öncelikle bana Amerika'dan ulaşan Cengiz Han arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. İlk bölümleri dinleyenler belki hatırlar. Ben buradan bas bas bağırındım. Lütfen bana ulaşın. Beni dinliyorsanız, eğer benim sesim size bir şekilde ulaşıyorsa bana bir mail atın, ben seni duydum deyin sadece demiştim. Ve açıkçası hiç kimseden hiçbir mail almadım böyle. Velhasıl kelam 26. bölüme nasipmiş. Cengiz Han teşekkür ediyorum. Çok değerli yorumlarıyla bana ulaştı. Zaten öncesinde bana Instagram'dan mesaj atmış ama ben Instagram özürlü olduğum için ve bu konuda çok da fazla tecrübeli olmadığım için o mesajların hiçbirini görmemişim. O mail sayesinde onları da görme, onun sesli bıraktığı mesajları dinleme şansım oldu. Tekrar tekrar kendisine çok teşekkür ediyorum. İlk günden bu yana çok ciddi bir dinleyici kitlesine ulaştık. Enteresan biçimde. Yani her ne kadar ben istediğim mesajı alamadım demiş olsam da güzel bir dinleyici kitlesine ulaştık. Hemen hemen her yaştan insanın olduğu, coğrafi olarak beni çok şaşırtan, yani şöyle çok şaşırtan, ben mesela Türkiye'nin daha üstlerde olmasını beklerdim ama Türkiye 4. sırada, hani en fazla dinlenen ülkeler arasında. Türkiye'den önce Fransa, Amerika ve İngiltere var. Aynı şekilde Türkiye içerisinde de İstanbul çok aşağılarda mesela. İstanbul'dan önce İzmir, Konya vesaire farklı iller var. Hani yaş aralığı olarak da hemen hemen değil, evet artık her yaşa hitap ediyoruz. Hiç dinlemeyen bir yaş aralığımız yok ki bu sadece Spotify verileri. Hani diğer platformlarda belki daha farklı dinleyicilerle de buluşuyoruzdur. Onların istatistiklerini çok fazla alamıyorum. Ama Spotify'a göre şu anda hani 60 yaş üstünden tutun 0-17 yaş aralığına kadar her kesimden dinleyicimiz var. Ve de beni daha da mutlu eden kısım genç dinleyicilerimizin sayısının daha fazla olması. Bu podcast kültürüyle mi alakalıdır bilmiyorum ama ben açıkçası kendi yaş grubumdan ya da kendi yaş grubuma yakın insanlardan daha fazla dinleme alacağımı düşünüyordum. Velhasıl kelam öyle olmadı. Daha genç arkadaşlarımız beni dinliyor. Onun için benimle paylaşırsanız neler duymak istediğinizi, neler hakkında konuşmamı istediğinizi çok mutlu olurum. Geçenlerde Instagram'dan ve Twitter'dan da paylaştığım gibi Kadın dinleyicilerimizin oranı çok iyiydi. Bunu daha önce ben sanırım Immanuel Dostoyevski'nin bir podcastinde, onun kendi podcastini değerlendirirken verdiği bilgilerden öğrenmiştim. Podcastlerde kadın dinleyicilerin oranı çok yüksek değil. Erkeklerin oranı çok daha fazla. Bunun %50-50 olması hatta imkansız gözüyle bakılıyor genelde. 40'ın üzerinde oranlar bile çok iyi oranlar olarak görünüyor. Biz %48'e kadar ulaşmıştık bayan dinleyicilerde. Ama ve lakin herhalde bayanlar biraz daha çabuk mu sıkılıyorlar, orasını bilemiyorum. Bu verdiğimiz 2 haftalık boşluktan sonra o %48'lik oran %36-37 civarlarına kadar düştü. Umarım sizleri de tekrar kazanabiliriz. Şimdi Cengiz Han'a dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Bana çok değerli geri bildirimlerde bulundu. Çok güzel bir mesaj atmış. Çok güzel birkaç mesaj atmış daha doğrusu. Öncelikle mesela onun eleştirilerinden mikrofon konusuna geleyim. Evet, geçen bölümü mikrofonla çekmiştim. Şimdi mikrofonu yeni aldıktan sonra denemek için kalkıp da ben bir 5-10 dakikalık çekim yapıp arkasından dinlemedim. Ne yaptım? Aldım, taktım bilgisayara, 2-3 cümle kurdum. Geri dinledim. O tamam, çok güzel. Telefonda sesim çok ince çıkıyordu. Buradan çok daha tok geliyor. Tamam, bu daha iyi oldu dedim ama ve lakin öyle olmamış. Bölüm bittikten sonra tekrar dinlediğimde açıkçası mikrofonun ses kalitesinden ben de hiç memnun kalmadım. Onun için mikrofonu koydum kenara, telefondan sizinle buluşmaya devam edeceğiz inşallah. Bunun yanı sıra süre konusunda da bir eleştiri getirmiş. O konuda da haklı. Şimdi ben bunu kendi içimde savaşını veriyordum. Bunun farkındaydım ama dışarıya bu kadar belli olup olmadığını bilmiyordum. Bu konuda da açıkçası beni aydınlattığı için teşekkür ederim. Şimdi daha önce de anlattığım gibi benim bu podcastleri asıl çekme amacım kendimi daha kısa ve daha net şekilde ifade edebilmeyi kendi kendime öğretmek. Çünkü ben kendimde şöyle bir problem fark ediyorum. Karşımdaki insanlara herhalde kendim tam ifade edemediğimi düşündüğüm için o kadar fazla detay ve gereksiz ayrıntıya girip o kadar uzun cümlelerle, o kadar uzun sürede kendimi anlatmaya çalışıyorum ki zaten insanlara genelde ben daha kendimi anlatmaya başlayamadan sıkılıp odaklarını kaybediyorum. Hani Twitter'a girme amacım da benim buydu. O zamanlar 160 karakterdi, şimdi 250 karakter herhalde. Bu karakter aralığında kendimi ifade edebilmeyi öğreneyim diye ama sosyal medyada hiçbir zaman çok başarılı olamadım açıkçası. Öyle çok deli bir sosyal medya kullanıcısı değilim. Şimdi bunu podcastlerle bir nevi kendime öğretmeye çalışmıştım. Ama bunda da şunu yapıyorum, onun farkındayım. Mesela ilk başta 15 dakikaya sınırlamaya çalışıyordum kendimi. Ama 15 dakika kısa geldi. Sonra dedim 20 dakikaya sınırlayayım. Ama onda da şöyle bir şey var. Şimdi 20 dakikaya anlatacağınız şeyi güzel yayarsınız eğer, tamam 20 dakika çok güzel verimli bir zaman dilimi diyebiliriz.
Ama ben onun yerine daha çok böyle 15 dakika yayıla yayıla, konuyu yaya yaya, saçma sapan şeylere dokuna dokuna anlatıp 5 dakikam kaldığını gördüğümde bir anda konuyu toparlamak adına böyle hızlandırılmış bir 5 dakikalık bitişle bölümü bitiriyorum. Bundan memnun değilim açıkçası. Tam olarak aklımdakileri size aktaramıyorum. Cengiz Han da sağ olsun buna değinmiş. Hani sürede kendini kısıtlı tutmaya çalışıyorsun ama kısıtlı tutarken de çok fazla şeyi atlayıp asıl anlatman gereken şeyleri de sanki kaçırıyormuşsun gibi geliyor diye. Çok haklı. Ben de farkındayım bunun. Ondan dolayı süre sınırını şöyle gene sınır koyacağım kendime. Neden? Çünkü ya benim dilimin kemiği yok. Eğer ben bırakırsam saatlerce konuşurum ve zannetmiyorum açıkçası bir insanın beni 1-1,5 saat boyunca dinlemek isteyeceğini ya da dinleyebileceğini. Hadi dinlemek istedi diyelim. Herkes her zaman blok 1-1,5 saat böyle aklını size verebileceği bir zaman bulamaz. Hani bu zor. Ondan dolayı ben yine de 30 dakikayı geçmemeyi düşünüyorum. Çünkü kendi adıma ben 30 dakikayı geçen podcastlerde çok zorlanıyorum. 30 dakikanın altındaki podcastler benim için de çok güzel oluyor. Çok kısa podcastleri de sevmiyorum. Onlarda da zaten bir bağ yakalayamıyorsunuz. Ondan dolayı 30 dakika idealdir diye düşünüyorum. Sizin de fikirleriniz benim için çok önemli. Bu konuda da açıkçası yorumlarınızı bana iletirseniz çok sevinirim. Bir diğer konuda gene Cengiz Han'ın değindiği Amerika ve İngiltere konularından bahsederken hani Amerika çok daha akıcı, çok daha eğlenceliydi ama İngiltere konusunda anlattıkların o kadar akıcı değil diye bir yorumda bulunmuş. O konuda da haklı. Onu da şöyle yorumlayabilirim açıkçası. Şimdi Amerika'nın üzerinden 10 küsur yıl geçti ve ben bu 10 küsur yıl içerisinde Amerika konusunu defalarca ve defalarca etrafımda konuştum, paylaştım, anlattım. Ondan dolayı her ne kadar bu podcastleri yeni çekiyor olsam da o konuları anlatmaya çok aşinayım. Dilim onları anlatmaya çok daha yatkın. Onların ilgi çekici kısımlarını zaten neredeyse sadece hatırlıyorum diyebilirim. Beyin çok enteresan. Kötü anıları unutuyor. Yani mesela orada yaşadığım kötü şeyler de vardı illaki. Hiçbirini hatırlamıyorum. Hani o açıkçası pratikten dolayı ve Amerika'da neyi anlatacağımı çok iyi bildiğimden dolayı Amerika bölümlerinden ben de çok memnunum açıkçası. Orada kendimi çok güzel anlatabildiğimi ve asıl anlatmam gereken şeyleri açıkçası aktarabildiğimi düşünüyorum. İngiltere konusunda da şöyle, İngiltere'yi de ben yeni keşfediyorum sizinle beraber. Daha İngiltere'yi hiç kimseye anlatmadım. İlk anlattığım kişiler sizlersiniz. Dolayısıyla benim buradaki tecrübesizliğimi İngiltere konusunu dinlerken siz de yaşıyorsunuz, fark ediyorsunuz. Ha, biraz daha tabii ki güzel şeylerden bahsedeceğiz. Hani bu her zaman böyle sıkıcı olmayacak. İngiltere konusunu anlatırken bir de dinleyici kitlesi de şöyle bölündü Amerika ve İngiltere konusunda. Şimdi Amerika'yı dinleyen kişiler genelde Cengiz Han gibi Konuya kapılıp bütün Amerika serüvenini ya da sezonunu dinleyip yani benim istediğim dinleyici kitlem haline geliyorlar. Benimle iletişime geçiyorlar, karşılıklı konuşuyoruz. Mesela gene Amerika ile ilgili Amerika Günleri podcast'i tavsiye ederim. Onunla da gayet görüşüyoruz, paslaşıyoruz yeri geldiğinde. Ama ve lakin İngiltere'de şöyle bir şey oldu. Mesela dinlemelere bakıyorum, istatistiklere bakıyorum. İngiltere biraz daha fazla herhalde araştırma yaparken bir şekilde denk gelen insanların bilgi alıp kaçtığı bölümler oldu. Mesela YouTube'da da paylaşıyorum ben bu podcastleri, biliyorsunuz. YouTube bölümlerine baktığımda en fazla izlenenler işte İngiltere'de ev tutma, İngiltere'de doğum. Yani ne adam demek ki ya önüne çıktığında ilginç gelmiş, onun için dinlemiş ya da gerçekten İngiltere'de ev tutma konusunu araştırırken Google'da, YouTube'da, orada burada karşısına çıkmış. Ondan dolayı dinlemiş, geçmiş. Bu insanlarla bir etkileşim halinde değiliz. Bu insanlar hatta takip bile etmiyor benim. Benim toplam YouTube takipçi sayım şu anda 5. Yani öyle söyleyeyim. Açıkçası bu konuda desteğinizi istiyorum. Neden desteğinizi istiyorum? Açıkçası YouTube'dan para kazanmayı mı düşünüyorum? Hayır. YouTube fenomeni olmak mı istiyorum? Hiç alakası yok. Ama ve lakin sayı insanları etkiliyor. Hani benim amacım burada bir kitle yaratmak vesaire değil ama kendimi duyurmak istiyorum. İnsanlardan daha fazla fikir almak istiyorum. İnsanlardan daha fazla eleştiri almak istiyorum. Ama insanlar baktığında mesela YouTube kanalı sadece 5 takipçisi olduğunda yani bu değersiz görüp orayı takip etmiyorlar. Ondan dolayı eğer siz takip ederseniz takipçi sayısı arttıkça daha fazla insan takip etmeye, daha fazla insan dinlemeye, daha fazla insan etkileşimde bulunmaya çalışıyor. Instagram hesabı açmak iyi oldu. O konuda açıkçası çok memnunum. Neden? İlk başta ben kendim hep Twitter'dan duyurmaya çalıştım. Çünkü yani güzel bir Twitter kullanıcısıyım. Şöyle çok fazla şey paylaşmıyorum ama güzel takip ediyorum. Ha dedim yani buradan biz şey yapabiliriz. Yani ben herkes de kendi gibi zannediyorum ya. Ben nasıl takip ediyorsam insanlar da takip ediyordur diye. Öyle olmadı. Yani Twitter'dan çok da fazla bir kimseye ulaşamadık. Ama ve lakin Instagram'da hiçbir şey paylaşmıyor olmama rağmen her gün neredeyse birkaç kişi ekliyor ve Instagram'dan açıkçası daha fazla dinleyici geldiğini fark etmeye başladım. Ondan dolayı Twitter'dan ziyade biraz daha Instagram'a kayayım diyeceğim ama ben Twitter'daki karşılıklı konuşabilme olayını çok seviyorum. Instagram'da bu çok Twitter gibi olmuyor açıkçası. Yani burada yani şu an tam parmağımı basarak söyleyemiyorum size aradaki fark şudur diye. Ama Twitter bana daha samimi, daha birebir, daha böyle gerçek hayata yakın geliyor. Ondan dolayı ben Twitter ağırlıklı olmaya devam edeceğim. Ama tabii ki Instagram'ı da boş bırakmayacağız. Her yaptığımız paylaşımı Instagram'dan da yapacağız.
Bugün daha da derinlere giremeyeceğim sizinle. Çünkü dediğim gibi hani şu içinde bulunduğum saatte bu bölümü koydum koydum. Diğer türlü bu hafta bir daha yetişme şansım yok. Ondan dolayı bu hafta bir daha beraber olabileceğimizi düşünmüyorum. Bir ihtimal belki cuma günü fırsat bulursam başka bir bölüm çekebilirim. O bölümde herhalde gene bu İngiltere konusunun devamı olur. Neden? Çünkü bir an önce şu İngiltere konularını bitireyim aklımdakileri, ondan sonra daha rahat konuştuğum bölümler çekmeye başlayayım. Çünkü İngiltere konuları biraz aslına bakarsınız böyle ders verir gibi oldu ve hoşuma gitmedi açıkçası. Çok da isteyerek, zevkle yaptığımı söyleyemeyeceğim. Ama daha önceden hani bu konularda konuşacağım dediğim için açıkçası kendime öyle bir söz vermiş bulundum. Ondan dolayı bu İngiltere'de iş kurma, şirket kurma vesaire onlardan bahsetmeyi düşünüyorum. Bunun dışında Ankara Antlaşması'ndan bahsetmeyi düşünüyorum. Ondan sonra artık aklımıza ne gelirse onlardan tekrar tekrar söz ederiz. Daha önceki bölümlerde hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama Haziran ayı bölümüydü galiba bir tane. Orada ilerisi için konuşmak istediğim konuları sıralamıştım. Şimdi bulup buraya da eklerim onları. Onun üzerine daha koyabileceğim şeyler de var. Bunlardan bir tanesi de podcast. Başlı başına bir podcast'i de konu olarak açmayı planlıyorum. Neden? Çünkü özellikle Türk dinleyiciler açısından podcast fark edilmemiş, daha keşfedilmemiş bir cevher. Özellikle İstanbul'da yaşayan bir insan, trafikte her gün 2 saatini, 3 saatini, 4 saatini geçiren insanlar ya da toplu ulaşımda hani podcastlerden öğrenebileceğiniz, dinleyebileceğiniz muhteşem şeyler var. Hani çok bu konuda şanslısınız. Hatta şöyle söyleyeyim, sırf ben podcast dinleyebilmek için bir saatlik bazen gün içerisinde aralar verip yürüyüşe çıkıyorum. Eğer sabah erken kalkıp koşmuyorsam. Ondan dolayı biraz böyle podcast konusunu açmak istiyorum açıkçası. Dinlediğim ve hoşuma giden podcast bölümlerini, podcast yayınlayan hesapları paylaşmak istiyorum sizlerle. Onlardan bahsetmek istiyorum. Belki eleştirdiklerim de olabilir ama çok da gerek yok. Hani iyiyi anlatalım, kötüyü zaten <laughs> bir şekilde bulursunuz. Şimdilik sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için, mesajlarınız için. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın. Tekrar özür diliyorum bu yoğunluktan dolayı. Çünkü ben haftada 2 kere koyacağım dediysem haftada 2 kere ya da en kötü ihtimalle bir kere mutlaka koyarım. Ama gerçekten enteresan bir yoğunluk var. Eylül ayından itibaren ben bunun daha da hafifleyeceğini düşünüyorum. Ondan sonra sizinle çok daha güzel, çok daha zevkli konularla beraber oluruz. Şimdi Eylül ayının ilk bölümünde buluşana kadar kendinize iyi bakın. Sizleri öpüyorum, sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.